Ünlü modacı Serdar Gökalp Hindistan'da bir pazarda görüntülendi. Acaba ne yapıyordu?
Serdar Bey, Hindistan'da ne arıyordunuz?
Arkadaşlar Hint kumaşı almaya geldim. Yeni bir kıyafet üzerinde çalışıyorum. Şakalarımda olduğu gibi bunda da aynı titizlik olması için Hint kumaşı arıyorum. Ama hakikaten bulunmaz Hint kumaşıymış. Yani Hindistan'ı buldum, Hintliyi buldum, kumaşını bulamadım ya.
Ünlü aşçı Serdar Gökalp gizli tarifini yaparken yakalandı.
Evet, son olarak 2 kaşık tuz ve... Heh, tamamdır, bitti tarif. Bu da esansını da attık, olay bitti, tamam, afiyet olsun hepinize.
Serdar Bey, ne yapıyorsunuz? Ünlü tarifinizi bu şekilde mi hazırlıyorsunuz yoksa?
Yok kardeşim, montaj o, montaj o, görüntüler ben değilim. Kapat lan kamerayı, kapat. Kapat o kamerayı, ben değilim onlar, kapat.
Ünlü yoğurtçu Serdar Gökalp mandıra çıkışında yoğurtları paketlerken objektiflerimize yakalandı.
Serdar Bey, 40 sene aşkın süredir bu mesleğin içindesiniz. Mesleğinizin sırrı aslında toptan alıp sattığınız yoğurtlarda mı gizliydi?
Kardeşim 40 yıllık yoğurtçuyum, bu mandıranın kaseleri gibi kase görmedim. Yoğurtlarımın sırrı gerçekten kasede. Ama bu kasede, bu mandıranın kasesinde.
Serdar Gökalp beyin estetiği mi oldu? Yaptığı espri ve latifelerle nöron yakan Serdar Gökalp geçtiğimiz günlerde özel bir hastanenin çıkışında kafasında sargıyla görüntülendi ve doping tartışmalarına neden oldu.
Beyin bedavaya, bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Dopinge karşıyım. Beynime masaj yaptırdım. Arka ve ön loblarım azmış. Haftada bir yaptırıyorum, rahatlıyorum. Beyin bedava sonuçta.
Yoksa saç mı ektirdiniz? Neden kafanızda sargı var?
Ektirmek isteyen varsa benimkilerden vereyim. Birkaç tane veririm yani. Ne ekersen onu biçersin sonuçta. <laughs>
Kuduruk Aşk dizisi bakalım galada başarılı olabilecek mi? Serdar Gökalp'in oynadığı dizide kameralarımız ilk ona takılıyor. Galaya siyah tişörtüyle katılan Serdar Gökalp yine akıllarda o soruyu yaratıyor. Sap olduğunu görünce hemen soruyoruz.
Serdar Bey, basına evleneceğiniz yönünde haberler sızdı. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Bu ve benzeri bütün haberler asılsız. Kız arkadaşımla ayrıldık. Çünkü o evlenmek istiyordu ama ben onun evlenmesini istemiyorum. Hem ruh eşim de değil. Ne yapayım? Kız evlensin istemiyorum. Biz de vazgeçtik, ayrıldık yani.
Peki ruh eşinizi neden bulamıyorsunuz?
Çok dağınığım ben. Daha çorabımın eşini bulamıyorum. Ruhumun eşini nereden bulayım ya?